Merhaba arkadaşlar. Bugün söz verdiğim gibi ikinci videoyu atıyorum. Demiştim yani. Eğer diğer videoları izlemediyseniz izleyin, onlarda o zaman anlarsınız. Bugün sırayla hepsinden üçer kere ya da ikişer kere kaydedeceğiz bu yarış şeyinden. Bunun devamının gelmesini istiyorsanız 3 like'la devamı gelir. 3 like. Evet. Şaka değil ve başladık. Amacım en fazla parayı hangisinin verdiğini öğrenmek bir yandan da. Ben şahsiyen döngü diyorum. Çünkü döngüde neredeyse her zaman döngüye şey yapıp giriyorum ben. Mesela en az girdiğim kesinlikle klasik ve çöl yani. Diğerlerini çok güzel gidiyorum. Bir dakika. 13 mü? Gerçekten mi ya? O zaman döngüye geçelim. Lan ne oluyor oğlum? Aa çok iyi. Bir dakika lan. Yarış parkuru gibi bir şey çıkıyor lan. Çok mantıklı. Tamam, sıradaki şey. Bir şey diyeyim, döngü de daha güzel olur ha. Ama döngü çok uzun ya şimdi. Döngü çok uzun olduğu için kaybolabilirler. Çünkü bunlar zaman geçtikçe kayboluyor. Etrafı kirletmekten başka bir şey yaptıkları yok zaten. O güzel görünüyor ama şimdi ne yapayım? Araba çok sallanıyor. Vın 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 vın. Uy, uy. Çok güzel döndü. Burada topladıktan sonra şurada nasıl olduğunu acaba? Oraya gidip bakacağım ben nasıl olduğunu acaba. Ne oluyor? Görüş. Evet. Evet, fena değil. Bye bye. Şöyle hiç sevmiyorum şu çölü ya. Bir şey diyeyim mi? Çok güzel görüntü çıktı ortaya. Neyse. Hemen. Abi hiç sevmiyorum ya. Şu ne gerek var? Ya sen mesela Kuzey Kutbu'nu ekle buraya. Kuzey Kutbu en azından daha güzel. Kaplumbağa köyünü ekle. Niye çöle ekliyorsun? Koca eve ekle. Neden yani? Neden yani? Çok saçma değil mi arkadaşlar ya? Yorumlara haklıysam yazın da. Ne oluyor lan? Oğlum niye burası böyle? Kaç para var? Oha! Yok. Yani arkadaşlar buna girmeyin. <laughs> Oğlum 4 para ne? Para göz. <coughs> Yani tüpleri en sevdiğim zaten tüpler benim. Ama o kadar döngü kadar vermiyor yani. Çok sallıyor. Şu anda da en fazla veren döngü zaten. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Uçmaya başladı. Bu arabanın da iyi bir yanı var. Uçuyor lan. Adam uçuyor be. Uy. Şimdi birazdan ikinci şeye geçeceğiz. Döngüye geçeceğiz. Çok bir herkes oynadık. Bir dakika arkadaşlar. Uy. Uy. Bir dakika lan, bunun fotoğrafını çekmem lazım. Abi. <laughs> Çok iyi oldu lan. Ben nasıl becerdim bunu? Oğlum arabanın yarısı havada. Şöyle çekeyim bakayım. Bir şey diyeceğim, havalı da oldu ha. Yani fena değil. Beğendim beğendim aga. Bu arada Super Bee Adventure'la ilgili 150 140. Bu arada arkadaşlar az verirse umurumda değil yani. Fotoğraf çektik o kadar. Tamam. Yine iyi fazla yani. Yine. Ama o çok iyi oldu ya. Ne güzel uçtuk az önce. Şimdi bu sefer daha hızlı bir şekilde odaklanıp hop. Önüme de bakarsam. Bu arada arkadaşlar yorumlara karakterimde en beğendiğiniz yeri yazın. Hatta şöyle göstereyim. Panço var, gömlek var, ayakta bir şey yok. Gökkuşağı, gökkuşağı çıkar. Şey, pelerin. Hayalet izi, kardan adam kafası, altın gözlük ve son olarak şey, palyaço saçı. Ha bir de balon var lan. Balonu unuttum. Balon içinden ağlıyor. Bitiyor zaten. Çok hızlı bitiyor. Oğlum nasıl o 4 verdi ya? Dönmekle uğraşamam. İşte ses mi geldi lan? Neyse. Alt komşu yakınlaşmış çocuğu. Uy, uy, uy. Oy, oy, oy. Oy, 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 oy. Çok güzel, çok güzel. Uy, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Araba kullanmayı da severiz yani. Severiz baba. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Dön, dön, dön. Hepsinin sonu aynı galiba. Bunları toplayalım.
Sonra çöl var. Sonra Türkler ve bitiyor. Hadi bakalım ya. Yine güzel video oldu. Ben eğlendim vallahi ha. Araba kullanmayı ben burada çok seviyorum. Oo, Mario Kart, Mario Kart, çakma Mario Kart. Mario Kart ama araba ayılı. O sırada arkadan gelen ses. Hadi ay, oradan dönemem, oradan dönemem. Ben kendimi bir tanıyorsam o kadar becerikli değilimdir ve bakmadan geçtim. Kaç var Allah için lan. Alan arabanın da mı geçmiş ki? Bu araba niye ittirmiyor? Araba niye ittirmiyor lan? Bir göster. Para göster. Bu arada salonlar çok pahalı ya. Çok pahalı. Neyse bundan sonra bitiyor. Burası çok karışık, karışık oldu. Neyse. Bitirelim sonra zaten açacağım videoyu. Yani şu an siz izlemiyorsunuz zaten. Ben bunu attığımda tabii saat kaç olacak? Atması bayağı uzun sürüyor. Tabii video uzunsa. Şu an 7 dakika olmuş yani. 7,5 dakika. Ben burada döneyim lan. Uy. Uy, <laughs> çok iyi. Burada dönmeyi bile çok severim ben. Pide bir de lahmacun, pide bir de lahmacun. Pide bir de lahmacun, pide bir de lahmacun. Oğlum bak. Bak şöyle göstereyim. Hop. Hop. Dönmeli dönmeli. Beynim döndü lan. Oğlum ne oluyor? Aa! Neyse. Hadi arkadaşlar, o zaman bu video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.